Aziz kardeşlerim. Bakın şunu bilmemiz lazım. İlk olarak musibetler Allah'ın bir sünnetidir kıymetli kardeşlerim. İnananları sınamak, doğruluklarını göstermek için aziz kardeşlerim, Musa Aleyhisselam denizde sıkışmadı mı? Yusuf Aleyhisselam kuyuya atılmadı mı? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'den sürülmedi mi? Halkı aç bırakılmadı mı kıymetli kardeşlerim? Hak her zaman anında galip gelmez muhterem kardeşlerim. İkincisi, zaferin şartları vardır kıymetli kardeşlerim. Sadece doğru olmak yetmez. Gerçek bir inanç, birlik, toplumsal doğruluk, günahlardan tövbe gereklidir. Allah şöyle buyuruyor kıymetli kardeşlerim. Eğer Allah'ın yolunda Allah'a destek olursanız o da sizi destekler kıymetli kardeşlerim. Kendi ruhumuzda, ahlakımızda ve toplumumuzda Allah için zafer elde ettiğimizde o bunu gerçek hayatta da gösterir bize kıymetli kardeşlerim. Üçüncüsü, zaferin gecikmesi yokluğu anlamına gelmez. Bunun hikmeti vardır. Bunu anlamamız lazım. Bazen Allah inananların kalitesini ortaya çıkarmak, münafıkları açığa çıkarmak ve ümmetin farkındalığını artırmak için geciktirir zaferi. Evet kıymetli kardeşlerim. Diyoruz ya her, her birinde bir hikmet vardır. Aziz kardeşlerim, dua ise ihmal edilmez. Üç şekilde gerçekleşir. Hemen verilir, daha büyük bir kötülüğü önler veya ahirete saklanır karşılığı. Dördüncüsü, güç ve zaferin ölçütleri kıymetli kardeşlerim farklıdır. Gavurlara karşı ya da gavurlar kendileri gücü silahtan, medyadan ve günlük olaylarda görürler. Bizse kıymetli kardeşlerim, gücü inançta, prensiplerde, bağlılıkta onlarda görürüz. Bir insan dik durarak ölüyorsa, teslim olmuyorsa bu gerçek bir zaferdir. Beşincisi kıymetli kardeşlerim, sınavlar ve zorluklar kalpteki samimi ve münafıklık olanları aynı zamanda ne yapar? Ayırt eder kıymetli kardeşlerim. Tarih boyunca zalimler er ya da geç düşmüşlerdir ve düşeceklerdir kıymetli kardeşlerim. Firavun, Nemrut, Hitler, Sharon örneklerinde görüldüğü gibi zulüm daim değildir. Mutlaka düşeceklerdir kıymetli kardeşlerim. Altıncısı, gerçek zafer Allah.